Merhabalar, kanalıma ve yeni videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere çok hafif, tadı çok güzel olan bir smoothie tarifi vereceğim. Bu tarifle yağ yakacaksınız, şişkinliğiniz gidecek, göbek bölgenizdeki yağlardan kurtulmanıza yardımcı olacak aynı zamanda. Biliyorsunuz Ramazan'ın da gelmesi sebebiyle düzensiz beslenmelerden dolayı birçoğumuz kilo aldı ve aynı zamanda şişkinlik yaşıyoruz. Vereceğim tarifte bunların hepsine çok iyi gelecek. Malzemelerimizde karpuz var zaten, karpuzu sevmeyeniniz yoktur. Yazın en çok sevdiğimiz meyvelerden bir tanesi. Biliyorsunuz karpuzun %90'ı sudan oluşuyor arkadaşlar. Vücudumuza detoks etkisi yaratarak vücuttaki toksinlerin atılmasına sebep oluyor. Aynı zamanda C vitamini içerdiği için yüksek miktarda bağışıklık sistemimizi de güçlendiriyor. Ve kansere karşı dahi koruyucu özelliği olduğu biliniyor. Karpuzu koyarken çekirdeklerini de içerisine atabilirsiniz. Onlar da çok yararlı. Böbrek fonksiyonlarımızı düzenliyor. Bir tutam da maydanoz ekledim. Maydanozu zaten bilmeyeniniz yoktur. Toksinleri atıyor vücudumuzdan. Detoks etkisi görüyor o da. Vücut şişkinliğimizi alıyor. Bir çay kaşığı da zencefil ekliyorum. Toz zencefil varsa siz normal taze zencefil de koyabilirsiniz. Zencefil çok iyi bir yağ yakıcı arkadaşlar. Vücuttaki depolanan yağları yakmamıza yardımcı oluyor. Metabolizma hızlandırıyor aynı zamanda. Bir fincan da su ekleyeceğim. Suyun miktarı kendinize kalmış. Smoothie'nin sulu olmasını isterseniz artırabilirsiniz ya da daha böyle kıvamı yoğun olmasını isterseniz azaltabilirsiniz. Birkaç tane de çilek ekleyeceğim. Ben bazı meyveleri böyle kabın içine koyup dondurucuya atıyorum arkadaşlar. Hem bozulmuyor. Bu şekilde elimin altında oluyor. İstediğim zaman kullanabiliyorum. Bir de bu smoothie'ler donmuş meyvelerle daha güzel oluyor. Birkaç tane çilek ekleyeceğim. Çilek biliyorsunuz hem kalorisi düşük hem besleyici hem çok lifli olması sebebiyle hem bizi tok tutuyor hem de zayıflamamıza yardımcı oluyor. Burada da smoothie'mize gerçekten çok güzel bir tat verecek. En son hepsini koydum. Karıştıracağız şimdi. Evet, karışımımız hazır. Bardağıma alacağım. Bunu kullanırken 10 gün boyunca kullanabilirsiniz arkadaşlar, her gün. İsterseniz eski videolarıma bakabilirsiniz. Orada da çeşitli smoothie tariflerim var. Yani bunu her gün yapmaktansa her güne farklı bir tarif şeklinde de uygulayabilirsiniz. Karışımımız tam bir antioksidan kaynağı, likopenden zengin ve çok güzel bir ödem atıcı tarif oldu gerçekten. Bununla şişkinlikten kurtulacağız, ödemleri atacağız ve zayıflayacağız. Aynı zamanda göbek bölgenizdeki yağlara da etkisi var. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zilinizi açmanız yeterli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.